Merhaba, özgüveniniz aşırı düşük mü? Etrafta arkadaşlarınızın yanında ben retrocuyum diye salak salak geziyor musunuz? Onlar böyle eğlenirken, böyle takılırken falan filan ben retro oyunları çok severim tadında falan mı geziyorsunuz? İşte eğer öyle bir insansanız size Super Mario'da birkaç glitch göstereceğim. Bunu emülatörde, laptopunuzda, emülatörde ya da elinizdeki Game Boy ya da PSP emülatörü destekleyen herhangi bir el konsolunda, Switch'te dahil. Bunu böyle arkadaşlarınıza gösterip bakın ben böyle trikler biliyorum falan filan deyip kendinizce hava atabilirsiniz. Tabi bu sizi daha da salak duruma düşürecektir. Ama eğer istiyorsanız size birkaç tane trik göstereceğim canlı canlı. Ben Mesen'den oynuyorum tabi. Mesen emülatörü NTSC destekliyor. Yani böyle eski usul televizyon gibi gözüküyor. O yüzden çok seviyorum. Bu detayı geçelim. Abi çok kötü gözüküyor falan filan derseniz o eski usul televizyon stili olduğundan mütevellit gelir. Yani ben böyle kötü şeyleri çok seviyorum çünkü. <laughs> Her neyse, bu bölümü geçiyorsunuz. Şimdi şu kısma geliyorsunuz, tamam mı? Burada sevleyelim de. Tekrar aynı şeyi yapmayalım. Eğilip zıplayacaksınız. Eğilip zıplayıp o duvarı kafanıza alacaksınız. Şu bir duvar kırmadık ya. Orayı kafanıza doğru aldığınız zaman glitch'te kalıp geçecek orayı. Ama tabii ki bayağı denemeniz gerekiyor. Yani öyle çat diye. Bazıları var birkaç denemeden sonra yapıyorlar. Onlar nasıl beceriyor bilmiyorum. Heh, yaptım. Bakın geçti, gördünüz mü? Şimdi dümdüz salak gibi ileriye gitmeyin. Eğer ileri giderseniz yazı gelir. Hani 3 borudan birine girin falan yazıyor ya. O gözükmeyecek. O yazı gözükmeyecek. Biraz ilerledin. Bak bu boru gözüktü. Bu boru gözükene kadar yürüyeceksin. Çok az böyle milim milim. Ondan sonra şunun içine gireceksin. Çat. Welcome to -1. bölüm. Minus one. Girdim buraya. Tamam mı? -1. bölüm. Oyunun glitch'i. Gerçekten korkunç bir glitch bu arada. Bu bölümü galiba bu bölüm büyük ihtimalle 2'nin ikisindeki deniz bölümü sanırım. Yüksek ihtimalle. Bir daha bakmam gerekecek. Yollara falan. Evet, 2'nin ikisindeki deniz bölümü bu. Geçiyorsun buraya. Sonra babacığım buraya geçiyorsun, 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 geçiyorsun. Bak saniyeme bak kaç? 310 değil mi? Girdim ben buraya şimdi. Hop başa attı. Ve 304'ten itibaren devam ediyorum. Sonsuz. Yani süren bitene kadar. Evet, süren bitti diyelim. Hop. Bu ahtapot seni ıstırıverdi ya. Yine -1'desin. Yani sonsuz bir cehennemdesin kanka. Hiçbir şekilde buradan kurtuluşun yok. Oyunu resetlemekten başka şansın yok. Bilgisayarım çok kötü arkadaşlar. Super Mario kaydı alamıyorum.
Evet, seviyoruz. Şimdi bayrak direğinin önünde durdun. Hem bayrağa değdin, hem Bowser'a değdin. İkisini aynı anda yapacaksın. Yaptığın zaman bakın görünmez oldum ama hala büyüğüm farkındaysanız. Şu an hala büyük gözüküyorum. Ama aslında küçüğüm. Bakın size şöyle göstereyim. Şimdi şunun içinde mantar çıkıyor bak. Büyükken nasıl mantar alacaksın abi? Hop, küçüldüm. Ama aslında şu an büyüğüm. Mind blow değil mi? Bak dur, daha bitmedi. Şimdi şuradaki soru işaretini vuruyorum. Bak. Küçüğüm ama çiçek çıkıyor mesela. Hop aldım. Küçüğüm ama bak kırmızı oldum. Ateş atıyorum ama ateş atarken tabii büyük sprite'e geçiyor. Olsun, yine küçükken ateş alıyorsunuz. Sonra cığıma. Bak şimdi. Hop. Küçükken büyüdüm. <laughs> Peki küçükken yanarsam ne olur? Hop, ölürüm direkt. Çok garip değil mi? Neyse. Şimdi ikinci taktiğe geçelim. Burada sevleyelim yine. Şimdi ben burada küçülüyorum. Tamam. Sevliyorum burada. Şimdi aynı anda bakın. Temin yaptığım şeyin aynısını yapacağım. Aynı anda hem direkt hem Bowser'a değeceğim. Biraz zor ama yapacağım. Thank you Mario. Ama Mario nerede? Heh. Müzik de sonradan çıkıyor bakın. Thank you Mario, but our princess is another castle. Ama Mario yok. Bazı Mario şeylerinde, versiyonlarında bu glitch'i yaparsanız oyun donuyor. Yani ilerlemiyor oyun yani. Evet. Flagpole şeyine geçelim. Flagpole glitch'i şu şekilde oluyor. İlk bölümü geçtin. O uçuruma doğru yaklaşıyorsun böyle biraz hafiften yaklaş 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 yaklaş. Tam zamanında kaplumbağa düşmeden basıyorsun abi. Ondan sonra bölüm bitene kadar kaplumbağayı takip ediyorsun. Ediyorsun, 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 ediyorsun. Çok güzel bir zıplama anı yakalıyorsun. Hop, zıpladın. Evet. Sonsuzluğa hoş geldin. Sonsuz bölümde sonsuza kadar yürüyebilirsin. İstediğin kadar yürü. Bu yol hiçbir yere çıkmayacak. <laughs> Evet. Mario glitchleri böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.